Sistem sabit hızla hareket ettiği için cisimlerin ivmesi ile Y cismine etki eden net kuvvetin sıfır olması gerekir. Buna göre Y cismi için T gerilme kuvveti F net eşittir M çarpı A. My çarpı G eksi T eşittir My çarpı A. 4 çarpı 10 eksi T eşittir 4 çarpı 0'dan ipteki gerilme kuvveti 40 Newton olarak bulunur. X cismi sabit hızla hareket ettiği için X cisminin ivmesi ile X cismine etki eden net kuvvetin sıfır olması gerekir. F net eşittir M çarpı A bağıntısına göre F eksi Fs eşittir mx çarpı A. T eksi Fs eşittir mx çarpı A bağıntısında sabit hızla hareket eden X cisminin ivmesi sıfır olarak alındığında 40 eksi Fs eşittir mx çarpı sıfırdan sürtünme kuvveti 40 Newton olarak bulunur.